Bu eğitim filmimizde sizlerle FloExpress yani akış analizini göreceğiz. Bunun için sizlerle birlikte uygulayacağımız parçayı Ball Valve dosyasının içerisine koydum. Orada mevcut. Zaten SolidWorks'ün kendi örnekleri içerisinde de mevcut. Bir vana örneğimiz. Bunu açıyoruz. Karşınıza gelen sistemin içerisinde parçalar hazır yerlerinde. Bunun analizine geçeceğiz. Analize geçmeden önce bazı yerleri kapamanız gerekiyor. Kalıp tasarımında da, kalıp analizinde de bunları yapmıştık sizle. Bazı boşlukları biz kapatmıştık. Ama diyelim ki siz bunu göz ardı ettiniz ve devam ettiniz. Analiz yapmak istiyorsunuz. FloExpress'e bastınız. Tools'a gelip karşınıza dakika bir uyarı çıkıyor. Diyor ki ilk welcome ekranına hoş geldin ekranı geçerseniz parçada açıklar var. Bu açıkları kapamanız gerekiyor diyor. Örnek dosyası bu olduğu için burada bu resim çıkıyor. Yani her çizdiğiniz parçada farklı bir resim çıkacak diye düşünmeyin. Parçayı analiz edip de filmini buraya koymuyor. Örnek dosyası bu olduğu için. Açıkları kapatacağız. Bunu nasıl kapatacağız? Daha önceden montajın içerisinde tasarımı görmüştük. Montajın içinde tasarımı yapmak için ne yapmamız gerekiyor? İlk önce Insert Component New Part diyorum. Yani montajın içine yeni bir parça getir. Montajın içine yeni bir parça getir dediğim zaman dikkat edin, mouse'un ucu değişiyor. Bir OK işareti çıkıyor. Bir yüzey seçmenizi istiyor. Ben gelip yüzeyimi buradan seçiyorum. Diyorum ki bu yüzeyde tasarıma başlayacağım. Şu hattı seçiyorum. Sketch'te ve Convert Entities'de sanki ben çizmişim gibi ön plana alıyorum. Ben çizmişim gibi aldı. Sonra Feature'dan katlamaya giriyorum ve Extrude'la buna sadece ve sadece 3 milimlik bir kalınlık veriyorum. Bakın, tasarım böyle bitirdiğiniz zaman analize girdiğinizde hata verecektir. Sizden istediği şey bu tıkacın içeriye doğru olmasıdır. O yüzden sizden ricam, lütfen bunu öyle unutmayın. Ters yön diyerek 0'a 0 tamamen şu ağzı kapatıyorum. Aynı şekilde burada da parçamın girişini kapatacağım. Ne yapıyorum? Yüzeyi seçtim. Kenarı yakaladım. Sketch'teyim. İlk önce şu yüzeye dokundum. Sketch'i açtım. Şu kenarı yakaladım. Convert Entities dedim. Katılama komutlarından Extrude'la yine ters yöne tasarımımı yaptım. Şimdi en güzel yerine geldik. Analize hazır dosyamız çünkü. Diyorum ki Tools, FloExpress.
FloExpress'e girdiğiniz zaman bir basınç mı, bir akış mı, bir yönden gelen bir akış mı bunu seçecek. Biz akış yönünü vereceğiz ama bunun için parçayı transparan hale getiriyorum. Dikkat edin. Transparan, transparan. Tamamen sakladım. Birazdan geri getireceğim. Sadece fikir vermesi için size. Aslında yine de görüntüm oradadır. Yani şu parçam aç dediğimizde, göster dediğimizde geri gelecektir. Ama şimdilik tamamen saklıyoruz. Tekrardan açacağım size. Şimdi akış analizi için nereden gelecek bu sıvı? Şunu gösterdiğim. Bu işlem sırasında bir iki uyarım var size. Başka program çalıştırmayın. Özellikle analize geçtiğimiz sırada ve bilgisayarınızda başka bir program çalışıyorsa analizi çok ağır. Çok hızlı ilerlemiyor. Benim bilgisayarım 4 çekirdek ve Dell M4300 makina. Olabildiğince Core 2 diyor bir makine, özür dilerim. Olabildiğince güçlü bir makine, iş istasyonu. Ama sizlerden de bilgisayarım aman iyidir, güçlüdür deyip analiz sırasında başka programlar çalıştırmamanız ricamdır. Şimdi akış için şu yüzeyi seçiyorum. Buradan başlatıyorum. Burada 001 yazacak. Ben 0,5 kilogram bölü saniye dedim debiye. Ondan sonra sıcaklık, ideal sıcaklık, ileri dedim. Çıkışı nereden vereceksin diyor. Flow outlet. Bu sefer bu yüzeyi seçiyorum. Giriş ve çıkış belli. İleri diyorum. Ve analiz diyorum. Burada size arada bir değer olarak şöyle bir şey sorabilir. Minimum akış değeri. İlk ekran geldiğinde ben geometri bir kere kullandığım için aslında ilk karşılaşacağınız ekran bu. Der ki sıvının geçebileceği alanlar bunlar, haberin olsun. Tabii bu kabaca modellemiş. Şuradaki kütüksel bir modelleme. Sıvının geçeceği alanlar bunlar. İlk göreceğiniz ekran bu. Burada 20 yazıyor. Ben 10'a indirdim. Sıvının geçeceği minimum çap. Buradaki vanamın deliğinin çapı 10. Minimum buradan geçecek. Bu borunun içerisindeki çap 20 olabilir. Ama vananın kendisinin çapı, o izin verdiği delik çapı 10. Onu da yazdım. Minimum dar kesit 10'dur diye. Ondan sonra ileri dedim. Su mu hava mı dedi. Suyu seçtim. Ondan sonra bu aşamalara geldim. Onu da bilginize. Yani siz analize başladığınızda ilk iki aşamayı göreceksiniz. İleri ve burada analiz diyorum. Analizi yap diyorum.
Şuradaki süreç ilerleme süreci size yandan ne tür analizler yapabileceğini, bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesinin analizlerini göstermiş. Ne tür analizler yapacağına dair fikirler vermeye çalışıyor. Bu analiz süreci biraz uzun sürebilir. Tekrardan söylüyorum size. Bilgisayarınızın gücüne bağlıdır, o sırada çalıştırdığı programlara bağlıdır. SolidWorks'ünüzün hangi paket olduğuna bile bakabilir. Ama Meshing in Progress diyor. İşlemi devam ettiriyor. Ve sonuçta işlemin sonuna geldi. Bu arada bir bilgisayar fanı gösteriyor. Hava akışı analizi de yaptığı için bakın havanın akış analizini de yapıyor. Sadece sıvı değil. Mesela yan tarafta bir aracın analizi. Cam sileceğinin analizini gördünüz. Bir bilgisayar kasasının içi. Birçok alanda kullanılıyor. Size de faydası olacağını düşünüyorum bu analiz yöntemlerinin. Ne kadar güvenilir? Elbette ki %100 doğrudur diyemezsiniz. Sizin çizdiğiniz parçanın doğruluğuna göre, seçtiğiniz akışkanın özelliğine göre, ki burada sadece su ve hava var, değişecektir. Analiz bittikten sonra tamamlandı deyip size böyle bir görüntü sağlıyor. Akışı simüle et diyorum. Bakın dikkat edin, direkt vananın içerisinden karşıya ulaşan bir akış var. Akışın hızı metre bölü saniye olarak vermiş. Sarıya kırmızıya doğru bir düşme var. Artış var, özür dilerim. Dar kesitten geçtiği için. Aynı şekilde buradaki boruların, topların çeşitli değerleriyle oynayarak analiz sonucunu inceleyebilirsiniz. Bir rapor oluşturma var. Ekranın o anki görüntüsünü raporunuza eklemek için screenshot alıyorsunuz. Yani ekran kaydı. Parçanın üstündeki bu değerleri de basıncını ve de akış hızını, debisini de almak için basıyorsunuz. Ama bu işlemlerin sonunda filmi durdurursanız şuradaki akışı size toplarla ya da akışlarla bunları gösterecektir. En son Generate Report deyip bir analiz reportu yaratıyorsunuz. Bunu Word dosyası olarak açıyor. Verdiğiniz bütün dataları içerisine alan ve bunları resim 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 işleyen, bakın bu dosyam buradaydı. İşte verdiğim değerler suydu, akış tipi, çevre şartları, sıcaklık ve o çektiğimiz resimlerle birlikte bunu raporluyor. Sizlere bu programın bu modülü aslında işinizi görecektir. Ama derseniz ki ben sıvıları değiştirmek istiyorum, başka sıvılarla bunun analizini yapmak istiyorum. O zaman gerçekten de Cosmos FloWorks, yani artık Simulation FloWorks almanız gerekiyor. Benim parça bazında nasıl ki kuvvet analizini sizlere anlattığım program Tools Simulation Express ise Sadece su ve hava için basit bir akış analizini göstereceğim programda FloExpress. Öneririm. Kullandığınızda siz de bir girişli, iki girişli, üç girişli, tek çıkışlı ve hava ve su akışlı sistemlerde bunların faydasını göreceksiniz.